Babam namaz kılmıyor. Annem sürekli namaz kılması için onu zorluyor ama dinlemiyor. Sürekli huzursuzluk çıkarıyor. Evde ne yapmalıyız? Annem kızdığı için günaha giriyor mu diye sormuş efendim.
Kardeşimizin annesi yanlış yapıyor. Namaz kılması için onu zorlayınca tam tersine namazdan onu uzaklaştırıyor. Namaz kıl demekle ona namaz kıldıramaz. Bu yanlış bir tavırdır. Değil namaz, iman konusunda bile böyledir. Evet, öyle buyurdu Allah ayet-i kerimede. Allah dileseydi bütün insanlar, yeryüzündekiler hepsi iman ederdi. Hal böyleyken iman etmeleri için sen onları zorlayacak mısın? Zorlayamazsın. Bu yanlış. Allah'ın dileği nedir? Muradı nedir? Kulun kendi iradesiyle iman etmesidir. Abd olmasıdır. İbadet yapmasıdır. Bize düşen ona öğretmektir. Öğretirsek ne olur? Öğretirsek sever. O Rabbini tanırsa, namazın miraç olduğunu anlarsa, Rabbini seviyorsa miraca, huzura çıkmak için onu yapar. Onu muhabbetle yapar. Birinin zorlamasına gerek yoktur. Zorladın, yaptı. Münafık oldu. İki yüzlü oldu. İstemediği bir şeyi, bir ibadeti Allah için değil, senin için yaptı. Ortaya bir münafık çıkardın. Yanlış yapıyor. Bu doğru değil. Yapabiliyorsan kendi üzerinden ona sevdirmen gerekir. Namaz kılan kul böylesine ahlakı güzel olur. Rabbinin hesabını yapar. Rahmetle muamele eder, muhabbetle muamele eder. Evet, eşine o yakınlıkla, o güzellikle muamele eder. Yoksa namaz kıl diye onu zorlaması doğru değil, yanlış bir şeydir. Ona düşen sadece namaz kılanın ne kadar güzel olduğunu ona göstermektir. Gösterirsen senin üzerinde namazı sever, namaz bunu bu hale getirmişse bu güzeldir. Ben de kılayım dedirtmen gerekir. Yoksa namaz kıl demekle sadece onu namazdan, Allah'tan, ibadetten uzaklaştırmış oluruz. Büyük yanlış yapmış, kendisine de zarar veriyor o. Evet.